YouTube'da kaç trilyon tane video var biliyor musunuz? Ben bilmiyorum ama sizin o kadar trilyon video içerisinden bunu izlemeniz kaç ihtimal? Trilyonda bir ihtimal değil mi? O yüzden bugün ne izleyeceğimizi söylememe gerek yok herhalde. Trilyonda bir ihtimal olaylara bakacağız. Öncesinde ne yapman gerektiğini biliyorsun güzel kardeşim. Kanala abone olmayı unutma. Ayrıca videoları beğeniyorsan da bir like'ını alırım. Bowling atışı no words diyor, yani konuşmuyorum. Ne oldu ya? <laughs> Oha, labutlar gitti. Sen ne kadar şanssız bir insansın. Bak çok güzel gidiyordu. <laughs> Labutları aldı ya. Basket topu potada takılmış kalmış. Ayakkabı da kalır şimdi. Ha, çok güzel oldu artık. Bir basket topu ve bir ayakkabıyı almamız lazım. Sen ne yapıyorsun? Oha. Trick shot'a bak sen. CD Roma. Oha, bir de havada vurdu. Yuh abi, bu nasıl bir trick shot? CD'yi gidiyor Xbox mı ne onun içine sokuyor. Yuh. Adam havada böyle vurdu ya. Siz ne oynuyorsunuz? Neydi ya bunun adı? Oha. Bir şey diyeceğim. Oha. Böyle bir sayı yok bu arada, biliyorsunuz değil mi? <laughs> Bu neydi? Ha, badminton. Badminton'da raketi fırlatıyor. Adamın vuruşu rakete çarpıp geri geliyor. Abi sen de niye ona çakıyorsun? Başka tarafa atsana. Baktın ki raket geliyor, atma başka tarafa. Sen ne yapıyorsun abi? O ne oldu ya orada? <laughs> Ben ne olduğunu anlamadım. Yatak mı yapıyordun sen? Yatağı mı monteliyordu galiba? Bir anda bak kendi kendine ne güzel bıraktı ya yatak. Sendeyiz. Oha. Şu Insta keşfetteki abi var ya, şöyle hızlı hızlı hareketler yapan. Bu ondan daha hızlı mı acaba? Bir araştırmak lazım. Siz ne yapıyorsunuz? Oha. Bir şey diyeceğim, abla şöyle yaptı. Otobüsteki ışıklar gitti. Aha, bir de yaptı geri geldi. <laughs> Abla sen yanlışlıkla acaba büyü yapıyor olabilir misin ya? Bilardo oynuyorlar yine. Tamam. Ha, tamam top girdi diyecektim. Adam forkliftle oynuyormuş. <laughs> Dünyanın en iyi bilardo oynama stili. Siz? Abi onu vurursan galiba ödül alıyorsun. Tamam. Ha, ağzının içinden geçiyor. Aha, çocuk vurdu. Çocuk ödülü aldı abi o zaman. Çocuklar böyledir işte. Bala böyle sallar ve olur. Eyfel, evet, ne güzel bir Eyfel. Ne yapacaksın abi sen? Oha, baktığı an. <laughs> Adam sanki yıldırımı kendi göndermiş gibi olmadı bak. Baktı ve yıldırım düştü. Siz? Yuh, ne oluyor bu millet neye koşuyor? Bu adam neye takla attı da bir anda ne oldu ya? He, iyi bir oturma yeri almak için herkes hücum etti. Adam takla açtı. Takla attı ve güzel bir yere de oturdu galiba. Ana zebra. Aha, çocukla koşuyor. Zebra ile çocuk yarışıyor galiba şu an. Milyonda bir olay ne?
He, zebralarla yarışmak yasaktır yazıyormuş ya. <laughs> Abi, zebralarla yarışmak yasaktır diye bir tabela olacağı bu arada aklımın ucundan geçmezdi. Aramızda pinball'ı bilen fosilleri bir görebilir miyim? Artık onlara fosil bile demek istemiyorum. Onlar dinozor. Şuna bak, pinball'da top öyle kalmış abi, milyar puana gidecek şu an. Sendeyiz abla, ne yapıyorsun? Aa, ne güzel bir oyun alanı burası. Geç artık hadi. Aha geç, eğil. Lan o, niye ona sarıldın? Düşeceksin. Aa, düşmedi. Oha. Abla ne şanslıymışsın ya, ballı. <laughs> Yemin ediyorum abla çok ballı. Peki hiç böyle bir şey görmüş müydünüz? Bak yağmurun başlangıcı ya. <laughs> Burası kuru, oraya yağmur yağıyor. Abi çok ilginç, simülasyonda hata var. Hiç Kestrel Hover diye bir şey, yani böyle avlanan bu kartal ne yapıyor ya? Bir şey diyeceğim. Bu acaba kameranın FPS ile alakalı bir şey mi? Ya da çok mu rüzgar var, ne anlamadım. Kafası çok sabit duruyor. Kollar da sabit duruyor. Bu nasıl uçuyor bu, ben anlamadım ki. Sen yayında mısın abi? Diamond Diamond bir şey dedi. King of Diamonds. Ona benziyor mu dedi. He, kartlardaki papaza benziyorsun diyor. <laughs> Doğru abi, benziyormuşsun. Bence de benziyorsun bu arada. Ne oluyor ya? Adam topları sektiriyor. Güvenlik araması değil mi abi burası? Havalimanı mı bura? <laughs> Oha. Güvenlik. Bu nasıl bir şovdu, ben anlamadım ki. Havalimanı girişinde. Paraşüt baby, o ne? Oha, kartal mı bu? Yuh. Yuh, onunla beraber uçuyorsunuz şu an. Gitmiyor bak. Böyle sizin önünüzde süzülüyor. Yuh, bu kaç uçan kişinin başına gelir ki? Günde belki milyonlarca kişi böyle paraşütle falan uçuyordur. Kaçının önüne böyle kartal geliyor? Sendeyiz abi, bowling atışı yine. Labutlar gitmesin. Ha, çık oradan gel. Tek kalan labutu da devir. Abi tek kalan labutu devirmek zordur bu arada. Ama bak top çıktı gitti, başka mahalleye kadar gitti, geri geldi, devirdi. Ne oluyor ya? Oha, adam bir sürü yumurta mı çevirdi? <laughs> 4, 8, 9 tane yumurtayı tavada aynı anda çevirdi ya. <laughs> Gerçekten seni bir alkışlamak istiyorum abi. Ben hayatımda böyle bir video izlemedim. Teyze arabaya doğru gidiyor. Milyonda bir ihtimal ne olabilir? Aha, sepet geldi teyze. Aha, oha. Teyzeye sepet çarptı ya. Gerçekten milyonda bir. Bunun olması mümkün değil. Bir şey diyeceğim, sen ayıya mı çarptın ya? Snowboard yaparken ayıya mı çarptın? Oha. Bayağı ayıyla çarpıştılar snowboard'da. Kaç kişi ayıyla çarpışır ki? Yani snowboard olmasına gerek yok. Dünyada kaç kişi ayıyla çarpışır? Şunu izledikten sonra sakın siz denemeyin. Bak televizyona çatalı sapladı ve televizyon düzeldi. Bozuktu normalde. Ama siz yapmayın. Sizinki daha da kötü olabilir. Sen çocuk adam. Oo, beyzbol. Hadi bakayım, vurdu. Yuh, alttan geçti. Adamı mı vurdun? <laughs> <laughs> Ay nasıl acımıştır ya. Bir şey diyeceğim. Abi bak ne kadar şanslı bir insansın. Böyle bir şey saplanmış arabaya, sürücü koltuğunun yanından geçiyor. Yani omzunun yanından geçiyor gidiyor. Azıcık mesela 10 santim şu kadar içeri gelse bak omzun gitti, kalbin falan gitti. Harbi çok şanslıymışsın. O ne ya? Albino geyik mi bu, ne bu? Oo, bu baya nadir bir şey galiba. Bembeyaz. Bunun boynuzları nerede ya? Siz bottle flip kaldı mı ya? Adam yaptı ters. Abla da yaptı ters. Oha, bayağı da cuk oturdu oraya. Dünyanın en şanslı havuz sahibi insanı. Bak iki tane ağaç devrilmiş. Biri bu tarafa devrilmiş. Şuradaki iskelemsi şeyi hiç devirmeden, ona hiç zarar vermeden. Diğeri de diğer tarafa devrilmiş. Havuz mis gibi duruyor havuz. Görev tamam. Ne oldu ya? Oha. Çocuk maçın topunu çaldı. Oha. <laughs> Herkes de onu kaçırdı falan. Yo, dünyada kaç kez yaşanır ki bu olay? Sendeyiz abi, ters takla mı? Aa! Oh, ne şanslıymışsın sen. Nasıl çıkacaksın oradan? He böyle. Ben var ya bak şu pozisyonda kalsam çıkamazdım muhtemelen. Dünyanın en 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 şanslı sürücüsü bak ceza yiyecek. Hızlı gittiği için radara giriyor. Abi radarı bir açıyorlar. Hadi biz buna cezasını yazalım diye. Bir bakıyorlar kuş geçmiş ve plakayı kapatmış. Sen ne kadar şanslı bir insansın abi. O kuşu bul besle. <laughs> O seni kaç para cezadan kurtardı belki. Sen ne yapıyorsun çocuk? Şişeyi fırlattın. O orada dik durdu. <laughs> Bak bunu bilerek yapmaya çalış, yapamazsın. Bunu çocuklar yapar abi sadece. Sen ne yapıyorsun ya? Ay dikkat et. Dikkat et. Aa! Oha. Ne kadar profesyonel bir adam bu. Oradan oraya nasıl geçeceksin? Çok uzak kral. Yuu, uçuyor şu an. Geçti. Doğru, ben niye arka tekerle geçecek diye düşündüm ki ön tekerle geçeceksin, doğru. Siz ne yapıyorsunuz ya? Aha, nereye kaçışıyorsunuz? Aha bir şey uçtu uçtu geldi. <laughs> Koskoca yerde seni buldu. Ne kadar şanssız bir insanmışsın ya. Kedinin durduğu yere bir bakar mısınız? <laughs> Abi bu kedinin kafası değil. Bu perde mi örtü mü her neyse. Oradaki kedi ama cuk oturmamış mı? Yani kediyi şöyle bilerek bak ellerinle oturtmaya çalış, oturtamazsın. Aha lavlar geliyor. Ana orada çiçekler vardı. Ay çiçekler soldu. Lavların orada ne işi vardı ya bu çiçeklerin? Ayrıca lavlar yüzünden ölen tek çiçek bunlar olabilir. <laughs> Abi düşünsene. Çiçeksin ve lav geliyor ya. Daha ne olsun? Bu abiler ne yapıyor ya? İp attı. Niye? Ben tam olarak ne olduğunu anlamadım. Bu bir yarış falan mı? Ha, rekor kırmışlar da. Nasıl bir yarış ya bu, ip atıyorsun? Adam kurtarma yarışı mı bu? Bununla alakalı fikri olan varsa bir söyleyebilir mi? Ne oldu bu? Şöyle bir görseli görmeniz milyarda bir ihtimal bak. Bak amcaya bak. 70'lerinde bak takla atarak indi ya. <laughs> Amca bunu 70 küsür yaşında yapabilen daha kaç kişi vardır ki? Birileri çatıya çıkıyor.
Aha düşmesin. Düşme, oraya basmasaydın. <laughs> Nasıl oldu ya bu? <laughs> Adam baya böyle ayağının üstüne düştü. Bu nasıl gerçekleşti? Takla falan atması gerekmiyor muydu? Baya da güzel düştü. Oo, ne olmuş burada? Bu araba nasıl böyle duruyor ya? Ah. Hayda. Araba böyle duruyor. Bir de tellere mi değmiş? Ne yapmış? Nasıl olduğunu anlamadım. O teller mi bunu böyle tutuyor? Nasıl tutuyor olabilir abi? Çok ağır değil mi bu? Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Trilyonda bir yaşanabilecek olaylara baktık. Eğer izlerken eğlendiysen kanala abone olmayı unutma. Bu kanallarda da hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.